Oğlum bir şey gelmedi deme. Ben... Aha. Oo, bu ne? Merhaba Bay ve Bayan Don Pollo izleyicilerim. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's Blood and Gears oynayacağız. Yine mükemmel bir FNAF oyunuyla karşınızdayım. Bu oyunu sadece indirdim ve girdim abi. Yani konu neyle alakalı hiç bilmiyorum. O yüzden abi direkt basıyorum ve siz de ben bunu yaparken videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet abi, saat 6 ve pazartesi gününden başlıyoruz. Hadi bakalım derken evet. Bu ne lan, FNAF 1 gibi. FNAF 1 gibi bir odadayız abi ve telefon çalıyor. Açacak mıyız telefonu? Açalım ya. Abi ben bunu dinlemiyorum, sonra başıma bela oluyor.
Hello?
Dinleyelim.
Hey, kid. It's me again.
Evet abi, Jeremy bizi aramış.
Hey, congrats on finishing your first night. That wasn't so bad now, was it?
İlk geceyi ne zaman bitirdik lan? Ben daha yeni başladım
Well,
Glad to hear it. Now listen, I was wondering if you could do a favor for me.
oyuna.
You get paid overtime.
Yapalım abi. Tamam.
what is it?
Ekstra ne alacağız acaba para olarak, yani ne yapacağız ki?
Well, I've received some complaints about a certain game in the arcade. I believe it's called Freddy on the Run or something.
Evet abi. Evet.
Anyway, apparently the game starts freaking out after you reach a certain score, and I thought maybe you could try it out and figure out what's going on.
Hı hı. Gerçek oğlum, arcade oyunu mu oynayacağız lan?
Hey, you've always been better at technology than me.
Ben buraya <laughs> FNAF için geldim.
So you're gonna pay me overtime to play an arcade game?
Heh, bizim adam da aynı soruyu sordu.
<laughs> Yeah, that's a funny way of looking at it. I suppose so, yeah. Yeah, that's not the whole story, though. You know, keep in mind, Freddy and the crew may still be wandering around.
Ha yani biz o arcade oyununu rahat rahat oynar mıyız?
I know Bonnie and Chica like to frequent that area sometimes, so just stay on your toes.
Oynayamayız abi. Ha tamam, çok iyi. Tamam.
Oh, and here's a tip. Some of the previous guards have reported that the bots don't react too well to bright lights in their eyes.
Tamam, gözlerine de ışık tutacağız.
So, if it gets too handy, you might try that.
Ben anladım abi anlayacağımı. Ben anladım.
Got it. And yeah, I guess I could do that.
Haha, perfect. I really appreciate the help, kid. Thanks. I'll talk to you later, okay?
O zaman burada ne yapacağız lan bu ofiste acaba?
Bye.
Evet abi, bizim bir arcade oyunu oynamamız lazım ve oynarken de Freddy, Bonnie, Chica dışarıda dolanıyormuş. Öyle yani, ben bunu anladım ve ofisten çık diyor sol kapıdan. Ne? Oğlum bu da mı hareket etmeli bir oyun lan? Ha böyle çıkacağım. Ha bastım, ha çıkıyorum, tamam böyleymiş. Dedim WASD ile yine koşmalı kaçmalı bir şeyse yani bu sefer bağıracaktım yani. Aha bu muymuş oyun? Evet abi, diyor ki 1983 skoruna ulaş diyor. Tamam. Animatronikler gelince onlara el feneriyle ışık tutacağız. Okey. Sol tık ışıkmış. Tamam. Ha şöyle mi? Aynen tamam. Böyle ışık tutacağız. Okey. Boşlukla oyunu durdurabiliyormuşuz. Yani bu arcade oyununu. Z ile zıplıyormuşuz. X ile duck, ördek dediği eğilmek herhalde. O anlamda kullanmıştır. Ama oyunda göreceğiz abi.
Aa lan ben feneri bitirdim kullanarak. Neyse abi hadi başlıyorum ben. Gel. Hoppa. İşte böyle abi. Şu bir. Hop şu iki. Oğlum bir şey gelmedi değil mi? Ben... Aha. Oo, bu ne? Oğlum bu böyle. Oha ya. Oğlum bu kadar yakın olacağını tahmin etmiyordum da dur. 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 Of abi bu tip ne ya? E benim bitti lan el fenerim. Zıpla abi. Tamam. Ah, tamam. Atla abi Fred'im. Abi ara sıra durdurup bakacağım ama yani <laughs> ben böyle geçemem ki oğlum bunu. Geldi. Oo, Chica'nın tipi gördünüz mü ya? Oğlum bu Chica çok rahatsız edici oluyor her oyunda ya. Tamam. Geç abi bunu da. O ne? Ah! El feneri aldım. Okey tamam, böyle şarjımı dolduracağım. Tamam. Çok iyi abi. Zıpla. Zıpla Fred'im hadi. Oğlum ilk defa böyle bir oyunla karşı karşıyayım yemin ediyorum ya. Zıpla abi bir daha. Zıpla abi. Ben bir etrafıma bakayım. Tamam, kimsecikler yok. Tamam Bonnie. Bonnie. Of abi bu tipler ama ne ya. Bonnie çok rahatsız edici ama Chica çok daha rahatsız edici. Zıplayacağım derken oyunu durdurdum yanlışlıkla. Zıpla abi Freddy. Bu arada bir şey diyeceğim. Chica soldan, Bonnie sağdan geliyor ama Freddy nereden geliyor abi? Oğlum Freddy sessiz falan gelmiyor değil mi bak? Öyle bir şey olmasın. Abim ama durun durun. Evet çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Aa, Chica uçuyor lan üst taraftan. Abi aa! Abi senin ben kelini ya oğlum ya. Bir daha abim. Bir daha. Zıpla. Evet abi gel. Zıpla. Hadi oğlum bu bu kadar zor olmamalı ya. Git Bonnie. Git Bonnie. Oğlum fenerimi bitirmeyin bak. Zaten geldi yine. Abi bu Chica'nın tip 10 numara olmuş ama ya. Bu oyunları çok güzel yapıyorlar. Evet abi gidiyorum şu an. İyiyim. Tamam, Cupcake'den de atladım. Hediye kutusundan da atla. Geldi bir şey. Şunu alayım. Bonnie'ye tutayım abi. Şöyle bir daha bakayım da. Oğlum Freddy nereden gelecek acaba? Sadece bu ikisini görüyorum. Adam Freddy de var dedi. Ki umarım Foxy falan yoktur ya bu oyunda. Aha yaptım. Tamam yaptım var ya, ucu ucuna yaptım. Geldi. Chica git. Chica git. Chica git. Chica git. Zıpla Fred'im. Al şunu. Çok iyi. Hop eğildik. Hop zıpladık. Abi ben yani neyim ya, görüyor musunuz?
Zıpla abi. Tamam, şu an kimse gelmiyor. Geldi bir şey. Bonnie geldi. Tamam, şuraya da bir bakayım. Tam burada da kimse yok. Zıpla abi. Hadi Fred'im. Hadi Fred'im, biz seninle yapacağız bu işi. Minik Fred'im benim. Zıplaya zıplaya gidiyoruz benim. Minik Fred'im, zıpladım. Of, çok iyi. Eğildim, zıpladım. Daha doğrusu geldi. Chica yürü git. Tamam. Burada bir şey yok. Okey. Devam abi. Zıpla. Abi hadi. Oh! Oh! Hayır ya. Abi yanlışlıkla eğileceğim diye zıpladım ya. Abi beni bir yalnız bırakın ya. Üf, oğlum bari şu oyunda yalnız bırakın ya. Aha. Skorum devam ediyor lan herhalde. Ya da skorumun yarısını mı alıyor bu oyun? Öyle bir şey herhalde. Çünkü başlar başlamaz 600 skorum var abi ve... Aa, o ses ne Bonnie? Sen öyle sesler çıkartmıyordun Bonnie. Hayırdır lan? Bize şimdi şekil mi yapıyorsun oğlum? Skora yaklaştık diye. Tamam, öyle gidersin Chica. Böyle de gidersin Chica. Ben de böyle de devam ederim. Şöyle abi. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Arcade oyunu biraz kolay bu arada öğrenince. Bak, eğildim zıpladım abi. İşte bu kadar basit. Hop. Şu levhayı görünce zıpla. Chica da eğil. Kutuda zıpla. Hemen zıpla. Tamam, kimse de gel. Oh, tamam. Gel abi, sana bir ışık tutayım. Güzel. Tamam, başka kimse yok. Devam abi. Yalnız benim el feneri bulmam lazım şu oyundan. Hah, buldum. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Devam abi. Devam Fred'im. Koş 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 koş. Koş, 1983'e doğru koşuyoruz Fred'im benim. Isırığın gününe bir şey mi geldi lan? Evet, doğru duymuşum. Şimdi abi başlattığım anda eğilmem lazım. Hop. Tamam, işte bu kadar basit ya. Bir daha zıpla abi. Eğil abi, zıpla abi. Oh, çok iyi. Hop, eğildim zıpladım. Aldım feneri. Durdurdum. Chica'ya baktım. Yalnız Chica'nın tipi çok böyle şey ya. Bayağı iyi yapmışlar vallahi yine. Grafikler 10 numara derken geldi yine. Oğlum bu Bonnie niye böyle falan yapıyor? Chica hiç yapmıyor ama Bonnie yapıyor da. Sanki ben o Bonnie'den bir jumpscare yiyeceğim. Ve bu arada Freddy nerede abi? Dur Chica. Abi Chica da yaptı bu sefer. Oğlum. Hu! Hayır ya. Abi şu an 1285 skorum var. Aa, hep 600'den başlıyoruz. Okey. Chica git. Tamam. Şu animatronikler geliyor ya. O beni çok bozuyor ya. O beni çok bozuyor. Gerçekten çok bozuyor. Ama bu sefer yapacağım. İyi izleyin şimdi. Bu sefer uzamayacak abi. Ben kendime güveniyorum ya bu sefer. Bunu da yapayım yani bir zahmet. Ama bir süre sonra hem bu oyun çok hızlanıyor, hem de animatronikler. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Benim acaba oyunu çok fazla oynamamam mı lazım? Oğlum şuradaki Chica ne tatlı lan. Aa, Foxy falan ne tatlı lan bunlar. Abi ya şu ortamın sessizliği bir de beni... Chica bir yürü git, tamam. Devam abi. Abi ya lan niye kamera döndü ya? Abi.
Devam abi. Hadi Fred'im. Yapacağız, yapacağız. Yapacağız. Benim mallığıma gittik yine ama yapacağız abi. Güzel abi, güzel. Hop şöyle bir eğildik, zıpladık. Çok iyi abi. Zaten animatronikler gelmiyor ya. Böyle ah ben dedim ya, hemen koşa koşa geldi ya. Git lan. Abi şöyle bakayım. Abi bak gördünüz mü son anda yine. <laughs> Abi şu sağa sola dönme işi çok sıkıntı ya. Mouse'a hiç dokunmamam lazım oğlum. Ne oldu lan? Bir şey yaptım ama bilmiyorum. Bonnie bir git. Hemen zıpla, çok güzel. Hemen eğil zıpla. Abi ben neyim ya, bak yine profesyonelleşmeye başladım, gördünüz mü? Gel Chica gel. Öyle sesler çıkartma garip garip. Tamam ben anladım ya. Güzel. Zıpla abi. Eğil abi, zıpla abi. Evet. Bir daha zıpla abi. Evet. Zıpla. Şarj al. Büyük ihtimalle animatronik gelecek. Bir tanesi gelecek. Bonnie ya da Chica gelecek şu an. Niye gelmiyor? Hadi abi gelsin artık bir şey. Oğlum bak hızlanmaya başladı bu oyun. Chica git. Şuraya bakayım da. Oğlum Freddy'den çok korkuyorum bak. Geldi. Git abi Bonnie. Lan! Ha! Oh, tamam. O neydi lan? Oğlum ben jump... Oh my god. What the f... Oğlum ben ne güzel Bonnie'yi def ettiğimi zannediyordum. Meğerse herif bana fake atıyormuş ya. Ulan bu oyunda da jumpscare yedim ya artık. Yani zıpla abi. Evet tamam. Ya ilk başlarda zaten kolay abi ya. Bir de bu adam niye bizi bu oyunu oynamamızı istedi? Bir de özellikle dedi ki 1983 yap. Ulan var ya. Bundan sonra ama bir taktik daha öğrendim. O şarjı alacağım ve öyle döneceğim abi. Çünkü el fenerim yetmiyor diğer türlü. Ve niye gelmiyor abi bunlar? Ben 400'e geldim skorda. Aslında hızlı da gidiyor karakter yani. Ama niyeyse abi bir heyecanlanıyorum, yapamıyorum ya. Ama bu sefer yapacağım. Ya bu sefer kaçış yok ya. Ve 1983'e gelince ne yapacağım ki abi ben? Hiç bilmiyorum. Freddy mi gelecek acaba ya da ara sahneye falan mı gireceğiz? Olabilir abi. Her şey olabilir bu oyunda. Çünkü daha deminki Bonnie jumpscare'inden sonra ben her şeyin olabileceğini anladım abi. Evet şu an niye kimse gelmiyor? Hop eğildim zıpladım. Eğildim zıpladım. Herhalde baktılar bu mal yapamıyor. Biraz şöyle bırakalım dediler. Evet tamam güzel. Devam abi. Zıpla. Zıpla. Eğil zıpla. Evet abi şu an çok avantajlıyım. El fenerim full ve şu an 850'ye geldim gibi sayılır. Aynen. Şu an 850'deyim derken var ya Chica tam kafama çarpıyordu. Geldi. Git abi. Tamam. Zıpla. Eğil. Zıpla.
Zıpla. Durdur. Bonnie'ye bak. Tamam. Bonnie'den korkuyorum artık ya. Güzel güzel abi, çok iyi gidiyorum şu an. Zıplam. Eğildim, zıpladım. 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 Chica yürü git ya oğlum. Şu hem arcade oyununun kontrolleri hem bir yandan da animatroniklerin geliyor oluşu o kadar çok geriyor ki o yüzden yapılamıyor arkadaşlar. Ya bir de ben gecenin yarısında oynuyorum bu oyunu. Siz düşünün yani, etrafım falan da karanlık şu an, deli gibi var ya. Chica bana bakıyormuş gibi. Ay senin ben Chica gibi ya. Oğlum ya. Senin ben o şaşı gözlerini. Abi geldi, dikkatimi dağıttı benim ya. Bir de odam o kadar karanlık ki şu an dediğim gibi. Yani sol tarafıma baksam ha şöyle bir şey görecekmişim gibi hissediyorum abi. Kafamı sola çevirsem Chica ile göz göze gelecekmiş gibi hissediyorum şu an abi. Evet abi, devam hadi. Hadi bari yapayım ya. Ulan ne uzadı var ya. Millet bana yorumda diyecek abi sen de yapamıyorsun hiçbir şey. Gerçi haklılar da. Şöyle zıpla abi. Şuna bir bak. Tamam. Devam devam devam. Durdur abi. Şuna bir bakalım. Evet, zıplayalım. Zıpla abi bundan da. Çok yani şu an iyi gidiyorum aslında. Yine ama bir şey demeyeceğim abi. Bu sefer erkenden konuşmayacağım. Abi şu arcade oyununda da yanmamam gerekiyor benim ya. Tamam. Şu an hiç animatronik yürüyüş sesi duymadığım zaman full konsantre olacağım diyorum ama duyuyorum abi ikide bir. Eğil abi, zıplam. Evet, aldık şarjı, çok iyi. Zıpla. Evet. Eğil. Zıpla. Evet, çok çok basit ya bu. Hop, eğildim, zıpladım. Zıpladım. Animatronik gelecek. Bak eminim. 5 saniye içinde derken bak abi biliyorum ya, ben biliyorum abi. Bir de Chica geliyor özellikle benim için. Chica benim favorimdir zaten. Ne oluyor oğlum? Bak ama böyle işte yani ya abi oyunda olmayan şeyler olunca ben çok korkuyorum ama ya. Oğlum Foxy falan yoktur inşallah var ya. Zıpladım. Eğildim, zıpladım. Hadi abi bitsin artık şu oyun. 1983. Git lan. Yürü git. Şuraya ben bakayım da abi. Ne oldu, bir ışıklar geldi gitti, fark ettiniz mi? Abi bilmiyorum, hadi. Çok az kaldı. Eğildim, zıpladım. Aldım. Eğildim, zıpladım. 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 Hadi abi çok az kaldı. 1700'deyiz. Zıpladım. Bundan da zıpladım. Hadi 1800'e geliyorum. Eğildim, zıpladım. Abi hadi bitsin artık ne olur. Ben niye bu kadar çok gerildim ya. Geldi. Git. Bu da geldi. Sen de git. Evet. Zıpla. Çok iyi. Eğil. Zıpla. Zıpla. Hadi abi geldim. Bitti. Geçmiş olsun. Bitti. Zıpla. 1983. Hadi gel. 1940. 1950. 60 ısırık geliyor. Geldi.
It's me yaz. Abu abi.
The hell?
Oğlum adam sana dedi ama 1983'e gelince bir şeyler oluyor dedi ve ben sağa sola dönemiyorum abi şu an. Mouse'umu görüyorsunuz zaten, imlecimi. Aa, bu kim lan? Puppet mı o? Puppet mıydı o? It's me dedi ve ekranda Puppet'ı gördük. Ekranın içinde miydi daha doğrusu bilmiyorum ama. Ve bitti mi abi? Ya gördünüz mü abi, bu kadar hızlı ve seri bitiririm ben oyunları. Evet abi, oynama tuşunun altında bir de sonsuz mod çıktı. Bir kendimi denemek istiyorum ya. Acaba nereye kadar gideceğim? Oğlum 786'da öldüm ama. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman video bu kadarlık olsun. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşürüz. Bay bay. Oh my god.